Gülizar Benek, Hande Çimen, Lale Başıbüyük, Kadriye Yalman, Fahriye Hazal, Şaziye Bahçeli, Gülgün Öztürk, Ayla Duman, Özge Turgan, Didem Kalyoncu. Görüşe.
Sana kim gelecek? Kardeşim.
İkizin mi?
Evet.
Ay, iyi ki saç renginiz farklı, yoksa çok zor olurdu ayırmak. Aynı gibisiniz.
Aslında çok farklıyız.
Kaya selam söyle. Ha, başladın mı? Başladım.
Tansel Hanım.
Nedir bu Ahmet Bey? Ekrem Bey'i açığa alındığımı söylemişsiniz.
Bunu sabah size de söyledim savcı hanım.
Ben sordum. Henüz resmi bir karar yok dendi bana.
Resmi karar sözlü olarak tebliğ edildi. Resmi yazıda yarın gelecek savcı hanım.
Ben o zamana kadar görevimin başında olacağım.
Siz bilirsiniz. Yalnız şunu da bilmenizi isterim. Veysel Karataş'ı alelacele başka bir cezaevine sevk ettirmeniz de bir işe yaramadı. İfadesi hukuken geçersiz sayıldı.
Yani?
Yani Firdevs Başar yakında tahliye edilecek. Ahmet Kayacan hakkındaki tutuklama kararı da kalkacak. Kardeşimle ilgili girişiminiz başarısızlığa uğradı.
Zafer sarhoşluğuna kapılmışsınız. Ama acele ediyorsunuz.
Nasıl? Doğru muymuş Tansel Hanım?
Bilir bilmez iş karıştırıyorsunuz Ekrem Bey. Ben görevimin başındayım. Nerede sizin raporunuz?
Ahmet Bey'e vermiştim.
Ya, demek Ahmet Bey'e verdiniz. Önce ben görmek istiyorum demiştim size.
Siz burada yoktunuz ki Tansel Hanım. Tansel Hanım.
Nerede kalıyorsun?
Ya Kaya ev tutmuş, boş odası vardı. Şimdilik orada kalıyorum.
İyi.
Aa, aklına kötü bir şey gelmesin. Kaya benim dünya ahiret biraderim. <laughs> Aman yok be.
Sen bir düşün. Senin yüzünden oldu. Asıl senin yüzünden oldu.
Yine ne oldu Ekrem Bey?
İdare kaynıyor Sema Hanım. Senin dünyadan haberin yok. Ya tabii. Ekrem Demirkan hayatını adadı bu cezaevine. Sen daha dünkü çocuk. Özge Turgan. Seninle sonra hesaplaşacağız.
Nesi var bunun?
Aman beter olsun. Nasıl biri bu ya? Pisliğin tekidir gözüm.
<laughs> Ama keyfi kaçmış. Var bir şey.
Ahmet Bey bunların hepsini yollayacak. Bana öyle geliyor.
Keşke.
Sen sordun mu Ahmet Bey'e tekrar?
Sormadım ama tamam demişti. Seninki kesin mi?
Kesin. Nikah şahidim Beray olacak.
Kevser'le Kemal nikah hazırlığında galiba.
Yapacağım mı şahitlik?
Yapmaz mıyım? Yapacağım tabii.
Ay ben çok korkarım nikah şahitliğinden. Yok.
Niye?
Eğer kavgada sülaleni kalaylarlar.
Kavga etmez bunlar.
Etmez mi? E görürsün bak. Var mısın iddiasına?
Varım. Nesine?
Sen kazanırsan ben senin nikahında şahitlik yaparım.
Ya kaybedersem?
E o zaman da sen benimkini de yaparsın. <laughs> Ne güldün kız?
O zaman ben sorayım Ahmet Bey'e. Sana gelip haber veririm.
Tamam.
Aç kapıyı.
Kardeşinle aran bozuk mu senin? Ay pardon. Söylemek istemiyorsan sen bilirsin. Öylesine sordum.
Sorma bir daha.
Ay tamam sormam.
Özge Turgan! Yürü! Yürü hadi! Sohbet yeri değil burası. Ahmet Bey'e raporu ilettim, haberiniz olsun.
Peki Ekrem Bey. Şimdi Ahmet Bey'le onu konuşmaya gidiyorum.
Evet Canan Hanım. İfade hukuken geçersiz. Firdevs Başar'a söyleyebilirsiniz. Yakında tahliye olma ihtimali yüksek. Ahmet Kayacan'a ulaşabilirseniz söyleyin tabii. Sevinecektir. Hoşça kalın.
Kemal'i gördüm şimdi. Nikah işini konuşacakmış Ahmet Bey'le.
Gün alacağız artık.
Ya çok acayip olacak ya. Ya içeride nikah.
Benim giyecek bir şeyim yok ki.
Ne? Sen ne giyeceksin?
Ben çok sevinirdim. Şahidim siz olsaydınız.
Ben de çok isterdim ama biraz dinlenmeyi düşünüyorum.
Burası ne olacak?
Savcı hanım yarın gidiyor.
Kesin mi?
Öyle umuyorum.
Sonra?
Cezaevine yeni savcı atanana kadar müdürlüğe vekaleten sizi uygun görüyorum Kemal Bey.
Bilmem ki nasıl olur.
Bence gayet iyi olur.
Biraz düşünsem bu çok ani oldu.
Tabii. Yarına kadar vaktimiz var.
Ben nikah işlemleri için çıkabilir miyim izninizle?
Çıkabilirsiniz. Ha, bu arada konuştuklarımız şimdilik aramızda kalsın.
Merak etmeyin.
Benim şahit için bir adayım var.
Yakup.
Evet. Çok sevinecek.